Uchiha Madara, Naruto evreninin en karmaşık, en etkileyici, belki de en yanlış anlaşılmış karakterlerinden bir tanesi. Bir düşman mıydı, bir kurtarıcı mı? Yoksa sadece dünyayı anlamaya çalışan bir filozof mu? Merhabalar, ben Oğuz. Bu videoda Madara'nın fikirlerine, eylemlerine ve geride bıraktığı etkiye birlikte derinlemesine bakacağız. Çünkü bazen kötüler bile haklı olabilir.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world.
Bölüm 1. Madara'nın geçmişi. Madara kardeşlerini savaşta kaybetmiş bir çocuktu. Hayatının büyük kısmı hayatta kalma mücadelesiyle geçti. Hashirama ile kurduğu dostluk savaşların ortasında bir umut ışığı gibiydi. Ama sistemler değişse de insanların doğası değişmiyordu. Konoha'nın kurulması bir çözüm değildi. Sadece yeni bir düzenin başlangıcıydı. Madara'nın istediği şey yeni bir düzen değil, mutlak barışı sağlamaktı ve bunu gerçekten kendisinin gördüğünü düşünüyordu. Peki Madara'yı bu yola sürükleyen şey neydi? Bölüm 2. Sisteme dair eleştirisi. Madara bir şeyi erken fark etti. Barış sözünü veren kişiler gücü ellerine aldıklarında daha da zalimleşiyordu. Uchiha'lar sisteme alınmamış, dışlanmışlardı. Madara'ya göre insanlar barışta bile düşman arıyordu. Bu yüzden özgürlük değil düzen gerekiyordu. Gerçek bir barış insanların eline bırakılamazdı. Her ne kadar Konoha kurulmuş ve belirli insanlar arasında barış anlaşmaları imzalanmış olsa da Konoha'daki herkese eşit bir şekilde davranılmıyordu. Madara geleceği görmüştü. Daha Konoha'nın ilk kurulduğu andan itibaren gelecekte Uchiha klanının zorluklar yaşayacağını biliyordu. Bunda da haklı çıktı. Benim en sevmediğim olan 3. Hokage bütün işleri Danzo'ya bırakınca Uchiha klanı dışlandı, köyün en ucunda yaşamaya zorlandı. Hatta 3. Hokage'den sonra gelecek kişiyi Uchiha klanından birinin olmasını bekliyorlardı. Minato güçlüydü, tamam, kabul, ama onlar için kendilerini değerli gösterecek şey liderlerden bir tanesinin de kendi halklarından birisinin olmasıydı. Bana soracak olursanız lider onlardan olmasa bile düzen devam edebilirdi ama burada Hiruzen ve Danzo ellerinde olan güçleri yanlış bir şekilde kullanıyorlar. Uchiha'ları bir şeyleri yapmaya zorluyorlar ve Uchiha'lar da kendilerini dışlanmış ve güçsüz hissediyorlar. Bu güçlerini kanıtlama gereksinimi duyuyorlar. Bu nedenle de Konoha'ya karşı bir darbe planlıyorlar. Zaten olayların kopma sebebi de burada başlıyor bence. Hiruzen ve Danzo saçma salak bir şekilde onları dışlamasalardı, en azından köyün dışında yaşamalarına değil de ortalarında, yani içlerinde bir yerde yaşamaya devam etmelerine izin verselerdi, yönetimde söz hakkı verselerdi, bu kadar aşağılamasalardı onlar da kendilerini böyle güçlü hissettirecek ya da güçlü gösterecek şeyler yapmaya zorlamayacaklardı ya da zorlanmış hissetmeyeceklerdi. Yani Madara'nın geleceğe dönük planları, yani düşünceleri bir noktada doğruydu. Barış her ne şekilde sağlanmış olsa da bazı insanların eline güç geçtiği zaman barışı korumaktan ziyade kendi çıkarlarını korumaya çalışıyor olacaklardı. Bölüm 3. Madara'nın planı.
Madara'nın çözümü sonsuz Tsukuyomi'ydi. Madara'nın planına göre herkes kendi mutlu rüyasında yaşayacaktı. Ne savaş olacaktı, ne ölüm olacaktı, ne de kayıp. Tamamen bir hayal dünyası. Ama içinde huzur olacaktı. Hiç kimse ölmeyecekti, hiç kimse kimseyi yaralamayacaktı, kimse kimseye karışamayacaktı. Herkes kendi dünyasında mutlu mesut bir şekilde yaşayacaktı. Madara'ya göre de bu çözüm böyle çok diktatörce bir çözümdü. Herkesin özgürlüğünü elden alacaktı ama Madara'ya göre bu insanlık için kaçınılmaz bir çözümdü. Madara'nın bu planı düzenlerken birçok şeyde kendi kendine tartıştığını düşünüyorum ben. Çünkü şöyle bir soru var. Gerçek barış bir illüzyon bile olsa yaşanmalı mı? Şimdi herkes gerçekten mutlu olacak, kendi hayal dünyasında yaşayacak, buna kabulüz. Ama gerçek dünyadan kopuyor insanlar, kendi hayal dünyalarında yaşıyorlar. Bu nedenle de yaşadıkları hayat gerçekten hayat oluyor mu? Bölüm 4. Madara'nın felsefesi Naruto'nun felsefesiyle tam anlamıyla zıt. Naruto, Madara'nın fikirlerinin tam tersini savunuyordu. Acı çekenlerin birbirlerini anlayabileceğini düşünüyordu Naruto. Barışın illüzyonla değil, mücadeleyle kazanabileceğine inanıyordu. Naruto'nun yolu daha zordu ama insani bir yoldu. Aslında Madara buna inanıyordu, bunu kabul ediyordu. Çünkü geçmişte Konoha'nın kurulmasının en büyük etkenlerinden bir tanesi oydu. Ama Madara'ya göre bu kalıcı bir çözüm değildi. Her ne kadar bağlar kurulsa da bu bağların geçici olduğuna inanıyordu. Ki geçmişte bunu kendisi de gördü. Biraz önce söylediğim gibi Konoha kurulduğunda her şey güllük gülistanlık olacak demişlerdi. Herkes eşit olacaktı, herkes güzel bir şekilde yaşayacaktı. Ama ileriye dönüp gittiğinizde çok fazla nesil geçmemiş bile olsa yani direkt iç çatışmalar başladı. Bir de burada Naruto'nun da iyi bildiği Akatsuki bir etken var. Pain'e göre mutlak barışın sağlanması için büyük bir acı çekilmesi gerekiyor. Onun tarzına göre, yani onun düşüncesine göre acı yaşanmalı, insanlar bu acıdan ders almalı ve büyük kayıplar verilmeli. Bu büyük kayıpların acısını yaşayan insanlar bir daha böyle kayıplar yaşamamak için mutlak barışı sağlayacaklar. Böyle olunca Pain bütün dünyaya savaş açmış gibi gözüküyor. Pain'in de barışı sağlamak için birçok kişiyi öldürme planı da yani sonucunda mutlak barışı sağlayacak bile olsa çok kişiye zarar vereceği için de çok mantıklı bir plan değil. Ama Pain geçmişte yaşadıkları şeylerden dolayı biraz da yönlendirmeyle mutlak barışı sadece bu şekilde sağlayabileceğini düşünüyor. Yani bir taraf büyük bir acı çekmeli ki diğer taraf da o acıyı yaşamamak için mutlak barışı sağlasın. Aslında bu düşünceyi savunan tek insan da Madara değil. İlk başta Obito Madara'ya her ne kadar karşı çıksa da yaşadığı, gördüğü olaylardan sonra insanlığın mutlak barış sağlaması için belli bir şeyleri feda etmesi gerektiğini düşünüyor. Aslında bütün bu fikirlerin temelinde insanların belli şeyleri feda etmeleri var. Madara'ya göre insanlık kendi kendine barışı getiremeyecekti çünkü insanlar hatalar yapıyordu. Madara'nın çözümü de acının, savaşın, kaybın olmadığı bir dünyaydı. Bölüm 5. Madara'nın dünya görüşü. Madara'nın gözünde savaşlar sadece kuklaların oyunu değildi. Kageler, liderler, klanlar hepsi aynı düzenin parçasıydılar. Madara'ya göre bu düzen hiçbir şekilde değişmeyecekti.
Her ne kadar bazı şeyler yeniden başlamış olsa da düzen her seferinde aynı şeye geri dönecekti. Değiştirmeye çalışacağı bu düzen her seferinde aynı şeye geri döneceği için bu düzeni değiştirmeyecek, bu düzeni kıracaktı. Bölüm 5. Madara'nın yanılgısı. Madara en sonunda planını başarıyla bir şekilde gerçekleştirmişti. Ama Zetsu tarafından kandırıldığını, sadece Kaguya'nın yeniden doğması için kullanıldığını fark etti. İdealleri büyük, zekası yüksek bir adam sonunda bir piyondu. İnsanlara güvenmediği için kendi gücüne güvenmişti. Ama bu onu tuzağa düşürmüştü. Kendisini yenilemeyecek kadar güçlü düşündüğü için hiç kimsenin kendisini kandıramayacağını düşünüyordu. Her ne kadar kandırılmış da olsa insanlık için büyük mücadeleler vermiş birisi. Madara'nın inancına göre savaşlar asla bitmezdi. Ki bence de bu konuda biraz haklı gibi. Bu dünya acımasız bir dünya. Barış dedikleri şey aslında sadece bir sonraki savaşın suskunluğu. Yapımın en başında hikayelerde de Konoha kurulduğunda herkes barışa inandı ama çocuklar hala savaşıyordu. Madara belki de bir kötünün ötesinde trajik bir kahramandı. Haklıydı ama yöntemleri yanlıştı. Ve belki de en korkutucu karakterler haklı olabilecek kadar zeki olanlardı. Naruto evreninde herkes birbiriyle savaşıyor olsalar da belli karakterlerin asıl amacı mutlak barışı sağlamaktı. Ama şöyle düşünüldüğü zaman mutlak barışı Pain de sağlamak istiyordu, Naruto da sağlamak istiyor, işte diğer karakterler de sağlamak istiyor. Ama Pain'in, Naruto'nun ya da diğer karakterlerin mutlak barışı sağlamaktan sonraki planları yok. O dönemde mutlak barışı sağlayacaklar tamam ama ileride geçmişte yaşanan şeyler her zaman unutuluyor. Unutulduktan sonra da büyük savaşlar meydana çıkmaya başlıyor. Yani güçlü her zaman zayıfı ezmeye çalışacak. Bu ne kadar bir yapım da olsa bence gerçek dünyaya çok güzel atıflarda bulunan bir şey. Madara'nın planı çok güzeldi ama handikapı kandırılmış olmasıydı. Böyle güzel bir karakterin de son replikleri gerçekten çok etkileyiciydi bana soracak olursanız. Barış mı, özgürlük mü? İnsanlar gerçekten değişebilir mi? Yoksa sadece hayatta kalmak için rol mü yapıyorlar? Sizce Madara haklı mıydı? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.